Selam. Şimdi size ailemden bahsedeceğim. Şimdi size ailem hakkında konuşacağım. Evliyim. İki tane oğlum var. İki tane çocuğum var. Eşim şu anda yemek hazırlıyor. Eşim şu anda mutfakta. O çorba pişiriyor. Oğullarım şu anda koridorda. Onlar koridorda futbol oynuyorlar. Futbol oynamayı çok seviyorlar. Küçük bir futbol topu var. Küçük ve hafif bir futbol topu. Erkek çocukları top oynamayı sever. Evimiz zemin katta. Evimiz yukarıda değil. Evimiz ikinci, üçüncü, dördüncü katta değil. Evimiz zemin katta. Yani evimizin altında hiç kimse yok. O yüzden rahatız. O yüzden şanslıyız. Evimizde koşuyoruz, odalarda zıplıyoruz, her şeyi yapıyoruz, her şeyi yapabiliyoruz. Çocuklarla oyun oynamayı seviyorum. Zamanım olduğunda çocuklarla oyun oynarım. Zamanım olunca çocuklarla oyun oynarım. Futbol oynarım, Lego oynarım, kitap okuruz, her şeyi yaparız. Çocuklar çok eğlenceli. Eşim bugün dışarıya çıktı. Ben dışarıya <laughs> çıkmıyorum. Bazen dışarıya çıkıyorum. Pazartesi günü çalışmıyorum. Pazartesi günü çalışmıyorum ve en fazla pazartesi günü dışarıya çıkıyorum. Ben alışveriş yapmıyorum. Alışverişi sadece eşim yapıyor. Cuma günü dışarıya çıkıyorum ve pazartesi günü dışarıya çıkıyorum. Alışverişi ben yapmıyorum. Bu yüzden fiyatları bilmiyorum. Dışarıda her şey çok pahalı. Ekonomi çok kötü. Bugünlerde Türkiye'de ekonomi çok kötü ve her gün bir fiyat artışı var, zam var. Bu güzel bir konu değil. O yüzden bunu kapatayım. Bunu kapatıyorum. Böyle ailemde biz dört kişiyiz. Ee, bir eşim var, iki tane oğlum var ve onları seviyorum. Onlarla bol bol vakit geçiriyorum. Hoşça kalın.